Çok özledik. Dışarıda olmayı, paylaşmayı, hayatı özgürce kucaklamayı özledik. Peki özlediğimiz başka şeyler de yok muydu? Evde olmayı, çocuklarla beraber büyümeyi, evin altını üstüne getirmeyi, kitap okumayı, sarma yapmayı, sarmanı da özlememiş miydik? İşte şimdi evde kalıp onların tadını çıkarmanın, kendimizi yeniden keşfedip yenilenmenin tam zamanı. Sonra özlediğimiz tüm güzelliklerle, dünyayla Zorlu'da buluşacağız yine. Siz her yeni günü umutla kucaklarken sıcacık yuvanız olacağız. En büyük başarılarınızı yaşarken yanınızda olacağız yine. Dünyanın tüm güzellikleriyle İstanbul'un en özelini yaşayacağız birlikte. Bir fincan kahveyi sohbete bahane ederken özlemle en sevdiğimiz şarkıları birlikte söyleyeceğiz. Yıldızlarla burada buluşacağız yine. Kendinizi en özel hissettiğiniz yerde. Biz de çok özledik. Az kaldı. Dönüşümümüz muhteşem olacak.